Telefonda arkadaşlar kendisi. Hatta bir selam söylesin. Söyle abi.
Herkese merhabalar, hayırlı akşamlar.
Deli dehşet yavrular alacağız arkadaşlar.
Ya Şila gerçekten çok güzel bir köpek ya.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Öncelikle kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu kavak ağacını söylemiştim ya arkadaşlar. Bunu geçen diktim. O zaman video çekmiştim ama <clears throat> kanalın ihtar yediğinin farkında değildim. Video yüklenmeyince farkına vardım. Bu arada kızanımız tam olarak geldi arkadaşlar. Ama daha bir eşleşme olmadı. Bozo'yla veya hançerle daha bir eşleşme olmadı. Benim aklımdaki ya ikisine de çekeceğim ya da tek hançere çekeceğim, bilemiyorum. Zaten Bozo biraz sıkıntı yaşıyor. Herhalde yaştan dolayı mı nedir bilmiyorum. Ya da tam günü var. O da var arkadaşlar. Bilemiyorum. Bakın tam Şila'da o düz alana gidiyor arkadaşlar. Hani düz alanda biliyorsunuz eşleşme daha basit hale geliyor. Bunu da bağladım ki arkadaşlar çok sallanıyordu rüzgardan. Dedim biraz dengede dursun. Katlar gitti zaten söylediğim gibi arkadaşlar. Katlar gitti. Yavuz dedeyi daha yeni çiftliğin dışına çıkarttım arkadaşlar. İçerideydi. Burada şimdi bunlarla araya kaynamasın diye onu dışarıya çıkarttım arkadaşlar. Evet, şu anda Bozo çıktı ve geri indi arkadaşlar. Dediğim gibi bir çıkıyor bir iniyor, bir çıkıyor bir iniyor ama tam aslında bakın Şila dolanıyor arkadaşlar. Tam geldi yani de. Nasıl olacak? Bekliyoruz bakalım.
Biraz Bozo oyalanıyor, böyle yoruluyor arkadaşlar. Ondan sonra tekrardan hançeri çıkarıyorum. Kamerayı bazen çekiyorum arkadaşlar kenara. Biliyorsunuz bu görüntüler uygun olmuyor YouTube'da. Tamam Şila kız. Hay dürzüler var. <laughs> Ondan ekmek kıskanıyor, ondan ekmek kıskanıyor. Ekmek de şu tarafta yığılı. Gel kızım gel. Şila. Gel kızım. Gel. Şunlardan ye gel. Bu arada arkadaşlar nasip olursa dediğim gibi borç harç bir şekilde tavuğu çoğaltacağım arkadaşlar. Yani aslında tavuk bizim gerçek gelirimiz olacak. YouTube'dan da işte 3-5 kuruş bir şey gelirse o da onun ekstrası olacak, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Tava yöneleceğim. Tam olarak yöneleceğim arkadaşlar. Ya daha doğrusu yönelmiştim ama can sıkıcı şeyler oluyor. Moral bozucu şeyler oluyor. Arkadaşlar yani kendinizi benim yerime koyun. Zaten 3-5 kuruş bir şey kazanıyorsunuz. Birkaç tane dengesiz çıkıyor. Boş boş konuşuyor. Sonra işte ceza yiyebiliyorsunuz YouTube'dan. Tabii ki onlar da baktılar hata yapmışlar. Onu düzelttiler arkadaşlar. Ama yine de ne kadar da olsa moral sıfır oluyor. Burada kullanmadığım su şişeleri vardı arkadaşlar. Onları kestim, içeriye koydum. İnşallah onlardan biraz daha fazlalaştıracağım. Tavuklar da fazlalaştıkça. Geçen bir tanesi daha neydi unuttum adını ya. Örnek yumurta bırakmış. Yani zarsız yumurta bırakmış. Şey zarsız diyorum. Kabuksuz yumurta bırakmış. Herhalde bir tane daha geliyor arkadaşlar. Şu anda iki tane alıyorum günlük. Bir şu ilerideki beyaz tavuktan, bir de maviş var zaten. Mavişinden alıyoruz. Aslına bakarsanız bir yerde de istediğimiz bir şeyler sanki gelişiyor gibi arkadaşlar. Yabancı bir köpek tıkmaktansa hançerle Şila'nın, Bozo'nun nasip olursa yavrularını büyütmek herhalde istediğimizde dediğim gibi yavaş yavaş gelişiyor. Belki de bunlar da ona sebeptir. O yüzden şu anlık durum güzel arkadaşlar. Bozoş. Baboş. Bak geliyor yine kral. <laughs> Yani şurada şu anlık 9 tane tavuğumuz var arkadaşlar. Bir yani 100 tavuk olsa şu anlık bayağı bir etkisi olur arkadaşlar. 100 tavuk. İnşallah yavaş yavaş onu toparlayacağız. Allah büyük. Bozo bir şeyler yoksa oğlum seni içeri bırakayım, hançeri bırakayım. Bak akşam serinliği oldu. Güneş de batmak üzere. Bakın geçen de tarlalarımız burada yandı. Bayağı bir büyük yandı arkadaşlar, zaten görüyorsunuz. Lütfen sigaranıza, çakmağınıza, ateşinize neyse işte dikkat edin. Yazık günahtır, o kadar orman, börtü böcek, yazık ziyan olmasın. Bu şekilde çıkıyor, geri iniyor arkadaşlar. <clears throat> Evet, şu anda hançeri çıkarttım arkadaşlar. Çapkın da boş durmuyor.
Şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz 3 tane köpeğimiz kaldı. Yavuz dede zaten geziyor, dolanıyor. Onunla saymamıza gerek yok diye düşünüyorum. Şöylece söyleyeyim arkadaşlar. Nasip olursa inşallah şu bir, şu ikinci yuvaya da buralarını kapatıp da kümese bağlantı yapacağım arkadaşlar. Yani kümesimizi büyüteceğiz. İki yuvayı daha kümese katacağım arkadaşlar. Geriye kalan 3 yuvamız kalıyor. Şu anlık köpekler burada kalabilir. Ama şöyle bir düşüncem var arkadaşlar benim. Burayı komple kümese dahil etmek. Aşağılara işte şuraya bir, şuraya bir, şuraya bir küçük küçük normal yuva yapmak arkadaşlar. Şu anki düşüncem bu. İnşallah. Ama şu iki taneden bir başlayalım bakalım arkadaşlar. İşte tavuğu yükselttikçe öyle söyleyeyim. Şu anlık değil de tavuğu yükselttikçe bir şekilde halletmeye çalışacağım. Aslında bozoda sıkıntı yok herhalde arkadaşlar da. Tam kıvamına, yani tam şeyine gelmemiş herhalde. Hançer de biraz zorlanıyor. Dur bakalım. Hayırlısı. Allah. Arkadaşlar ben bir şeyin farkına vardım. Akşam ezanı okunduktan sonra tavuklar kümeslerine gidiyorlar. Akşam ezanı okununca hemen kümeslerine giriyorlar arkadaşlar. İlk sefer zaten biraz zor olur arkadaşlar. Acele yok. İnşallah. Canavara bak canavara. Hay maşallah benim kızım. Ah. Hay maşallah. Hançer. Hançer hançer hançer. Aferin benim oğluma lan. Abuş.
Evet arkadaşlar, şu anda akşam oldu. Ay ışığı çıktı. Aytekin abiyle konuşuyorum şu anda telefonda. Telefonda arkadaşlar kendisi. Hatta bir selam söylesin. Söyle abi.
Merhaba arkadaşlar. Herkese merhabalar, hayırlı akşamlar.
<laughs> Birazdan canlı yayına geçeceğiz Aytekin abiyle.
Aynen.
Şu anda Aytekin abi Şilay'la Hançer ayrıldılar. O ona bakmıyor, ona bakmıyor. Herhalde zamanı var biraz daha, biliyor musun?
He.
He, ben bunları bağlayayım. Yarından itibaren inşallah bir daha bakarız.
Tamam.
He.
Aynen aynen.
Hançer hadi yürü oğlum.
Zaten havada sıcak, hayvanlar ondan da etkiler.
Hadi yürü. Hadi yürü lan. Aynen öyle abi. Yürü oğlum. Hadi. Ama deli dehşet yavrular alacağız arkadaşlar.
Ya Şila gerçekten çok güzel bir köpek ya.
Abi işte kilosu yerine gelince hayvan kendini belli etti.
Çok güzel. Kendini göstermeye çalışıyor. Zaten biraz havalar serinlese daha da belli edecek işte.
He he, havalar biraz daha serinlese.
Havalar biraz serinlesin, şu hayvanlar bir kendine gelsin. Sıcakta biz perişan olduk. Hayvan ne yapsın?
Bugün zaten felaket bir şeydi ya hava.
Ya bugün acayip bir baskın bir hava var ya.
Vallahi bir değişiydi.
Vallahi billahi ben saat kaçtı bak gittim video çekmeye, hala sıcak, hala sıcak.
Çok sıcak ya. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Ben şunları bir bağlayayım. Birazdan canlı yayına geçeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.